Değerli izleyiciler, Metropolfm gündemiyle birlikteyiz. Almanya gündeminde bugün itibariyle ana konumuz seçimler. Önce haber başlıkları var, ardından ayrıntılara geçelim. Federal Meclis seçimlerinde SPD birinci parti oldu. SPD Başbakan adayı Scholz'un önceliği Yeşiller ve FDP ile koalisyon kurmak. Türkiye kökenli 19 adayla meclise girmeyi başardı. Almanya'da yapılan genel seçimlerde Sosyal Demokrat Parti SPD oyların %25,7'sini aldı, birinci parti oldu. CDU Genel Başkanı Armin Laschet'i başbakan adayı gösteren Hristiyan Birlik Partileri CDU-CSU ise %24,1'lik oy oranıyla ikinci sırada geldi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan genel seçimlerde en düşük oy oranını buldu. Yeşiller Partisi ise 14,8'le 3. parti oldu. Hür Demokrat Parti FDP %11,5'la 4. sırada yer buldu. Sağ Popülist Parti Almanya için alternatif, AfD ise %10,3 ile 5. parti oldu. Sol Parti de 4,9'da 6. parti oldu. %5'lik seçim barajını geçememesine rağmen en az 3 bölgeden milletvekili çıkaran Sol Parti elde ettiği oy oranında milletvekili kazandı ve gelecek yasama döneminde mecliste grup olarak temsil edilebilecek. Seçim sonuçları Almanya'yı üçlü bir koalisyonun beklediğini gösteriyor. Geçici verilere göre de olsa SPD'nin birinci parti olduğu resmi olarak seçim kurulunca açıklandı. Seçimlerden birinci parti olarak çıkan SPD Başbakan adayı Olaf Scholz nasıl bir koalisyon hükümeti kurmak istediklerini de açıkladı. Scholz, Yeşiller ve FDP ile sosyal, ekolojik, liberal bir koalisyon kurmayı amaçlıyor. Olaf Scholz, SPD yönetimiyle yaptığı görüşmelerden sonra açıklama yaptı. Şimdi bir an önce hükümeti kurmak için her iki tarafla da görüşmek istediğini dile getirdi. CDU Başkan Yardımcısı Klöckner ise Yeşiller ve FDP ile Jamaika koalisyonu üzerine ciddi bir birliktelik düşünülmesini de istedi. FDP Genel Sekreteri Wissing ise iyi bir koalisyonun ortak hedefleri olması gerektiğini söyledi. Hem Birlik Partileri hem de SPD liderliğinde FDP katılımına açık olduklarını vurguladı. Değerli izleyiciler, seçimlerde Türkiye kökenli 109 aday da seçimde yarıştı. 19'u meclise girmeyi başardı. Almanya'da aralarında en büyüğünü Türklerin oluşturduğu yaklaşık 7 milyon 400 bin göçmen seçmen var. Seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından gözler koalisyon görüşmelerine çevrildi. Anketlere göre Almanya'da 8 koalisyon ihtimali bulunuyor. 2017'deki son seçimde 171 gün görüşmeler sürmüştü. Değerli izleyiciler, Metropolfm gündemini izlediniz. Yeni bir gündemle tekrar buluşmak üzere.